Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün sizlerle bir Hunger Games videosu çekiyoruz. Yanımda Eyüpcan var. Merhaba Eyüpcan.
Merhaba Kadir. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Eyüp. Bugün yanımda beraber Kadir'le birlikte video çekiyoruz. Ben yorumlayacağım Kadir.
Eyüpcan yorumlayacak. Ben oynayacağım. Kanka ben direkt bizim rotaya gidiyorum.
Hoş.
Bunny yapıyorum. Bunny. Banyo yapıyorum.
Hangarlar. Eve gir bence ilk önce.
Allah düştüm. Kanka zaten eve gireceğim, orası kesin de. İşte oyun başlasın, çakmak taşım var, adamı yakacağım.
Evde. <laughs>
Yandı salak oğlum. Güzel abi, PvP'leri yap, aldık. Gel la buraya. Anam, team olduğumuz adamı almışım, ne güzel. Vallahi team olalım da diyen adam. Ben de diyorum ki bu niye peşimden koşuyor? Kanka çok mahvettim videoyu. Ya adam şu anda sövüyordur bana anlamacı. Neyse abi, team olmak yok. Bir tane şu adam yorum atmış. Allah razı olmasın. Bak görüyor musun, çocuk kesin beddua etti ha. Sağ olasın helal. Bak hemen nasıl kaçıyor. Ya kardeşim benim peşime mi geliyorsun? Gel hadi gel. Sen benim peşime
Evet arkadaşlar, ben de bir kanal açmayı düşünüyorum. Yeni bir kanal. Beraber videoya geliriz.
Eyüpcan. Eyüpcan.
Mesela Minecraft Survivor Games. Mutlu Minecraft.
Eyüpcan beni duyuyor musun?
Evet.
O az. Şu anda o Epi'ye gidiyorum, o uçağın olduğu yere.
Tamam. Mutlu Minecraft gelebilir. Paper Please gelebilir değişik olarak. Happy Wheels gelebilir değişik olarak. Belki FIFA 5.
Eyüpcan yorumlayacağım mı kanka? Yoksa kendi kanalını mı şey yapacaksın?
Söyle. Daha kanal açmadık ki oğlum. Kendi kanalımızı yapalım.
İşte oğlum diyorum ya, açmadık daha henüz, öyle kesinleştirme.
İşte kesinleştirmedim.
Düştüm işte böyle. Ne?
Düşündüğüm oyunlar. Düşündüğüm oyunlar.
Ya zaten şey yaptık mı, o kanalı açtık mı? Allah kahretsin. Thug Life. Kanka Lig Gaming'in bir tane kardeşi mi ne var? Thug Life şey yapıyor, diyor ki aha salak işte diyor ki sana benziyor diyor. Sonra çocuğun ağzına sigara veriyorlar, diyor ki Thug Life. Biliyor musun? He? Eyüp.
Eyüpcan.
Efendim.
Neredesin ya?
Buradayım, geldim.
Nereye gittin? Oha kılıç.
Çağırdılar.
He?
Çağırdılar.
Oo, ben buradan nasıl atlarım abi ya? Hayatta imkansız yani buradan. Buradan oraya atlanır mı Zehra abla?
Atlamış.
Allah kanka bir şey diyeyim mi? Benim canım acayip gitti. Ya yemek sponsoru lazım yoksa ben öleceğim. Aynen aha ölüyorum. Dur bari şuradaki chest'e gideyim. Bir şey değil mi? Chest'e hem gidiyorum hem de canımı azaltıyorum. Güzel bir taktik. Ölmeye yakın.
<laughs>
Ya, ölmeye yakınlaşıyorsun o. Uy, 3 stick'im var kanka.
Bir sürü şey denedim. İnşallah bu video çıkar da.
Az önceki video çıkacak ama yani öyle şey olarak şaka amaçlı.
Aynen.
Falanımsı filanımsı.
Bir de 11'de çekiyoruz şu anda arkadaşlar. Gece.
Aynen.
Yarın okula gideceğiz. Ne yapacağız acaba?
Oğlum beden var. İlk iki ders beden salla. Salla. Papi papi salla. Salla. İyice ferahla. Salla. Demeyin salla gitsin. Kim mi geliyor? Salla. Papi papi salla. Eyüpcan.
Efendim.
Allah ya. Anasını satayım var ya ömrümüz bu epikte geçecek.
Nasıl durumun?
Hala alamadım.
Nasıl durumun?
Vallahi güzel. Olta var. Kılıç var. Ondan sonra iki demir pantolon, demir şey, ayakkabı. Epey çıkmaya çalışıyorum. Yarım saattir çıkamıyorum. Düşüp düşüp duruyorum, öleceğim. Var ya ömrümüz burada geçecek.
Bak. Basma, tamam mı? Tuşun yanından geç. Orada bas.
Kanka o üst tarafta düşüyorum. Orası bir anda tutuyor sarmaşıklar.
Ha, sarmaşıklarda mısın?
Allah ya abi işte. Tamam hadi İsmet gibi parkur yapıyorum. İsmet. Oha deathmatch başlıyor. Benim hala hiçbir şeyim yok.
He he.
Vallahi 3 saniye 2 saniye Allah. Ah. Ya güzel, ben böyle itemleri toplayayım.
Tamam, video attık. Değil mi?
Aynen DM'deyiz.
Bu video çıktı arkadaşlar. Atacağız bu videoyu.
Lan oğlum benim okum yok ki. Orospu çocuğu gel buraya. Ben nasıl alırım artık onu? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah!
Ne oldu?
İki kalp.
Adamlar kapışıyor mu?
Öldürdü. Öldürdü abi okla. Katniss yaptı.
Sana
Evet.
atalım mı videoyu?
Arkadaşlar DM'ye çıktım. Bu videoyu burada bitiriyorum. Söylemek istediğin şey var mı Eyüpcan?
Yok. Benim yeni kanalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Yoksa kafanızı kırarım arkadaşlar. Görüşmek üzere.